Selam arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir seriyle karşınızdayım. Resident Evil Village çıkış yaptı. Şimdi oyuna geçeceğiz ama oyuna geçmeden önce eskilerde neler olmuştu hemen bir hatırlayalım. Resident Evil yediyi hatırlama. Zaten hatırlıyoruz ama yine de bir bakalım. Neler olmuştu, neler yaşanmıştı. Bakalım Ethan Reis.
Okay.
Tamam.
Where to start?
Nereden başlayalım bakalım. Bakalım, aynen böyle gidiyorduk.
My name? It's Ethan. Ethan Winters.
Devam ediyorduk.
It's been three years since everything happened at the Baker house.
Baker'ların evinden her şey yaşanmasının üstünden üç yıl geçti.
I was looking for my wife, who disappeared.
Eşime bakıyordum.
I got an email from her.
Ortadan kayboldu. Onlar, ondan bir e-mail aldım.
She told me to come get her. And of course, that's how I ended up in the middle of nowhere, Louisiana.
Beni kurtarmasını kurtar Louisiana diye bir yerde, bilmediğim bir yerdeydim. Onu kurtarmam gerekiyordu.
I found Mia being held captive in a dark basement.
Mia'yı buldum. Karanlık bir bodrumda tutsak halde, tutsak bir şekilde buldum.
She wasn't thinking right.
Düzgün düşünemiyordu.
She attacked me like some kind of wild animal.
Bana böyle vahşi bir hayvan gibi saldırdı.
Later on, I found out that she was infected by a special kind of mold.
Böyle bir şeyle enfekte olduğunu anladım diyor.
I looked all over the house trying to find an antidote, a vaccine, anything.
Bütün evi aradım böyle. Tedavi için, bir şey bulmak için.
People who lived there were already infected.
Burada yaşayan insanlar hepsi enfekte olmuştu çoktan.
What was left of them wasn't human.
Onlardan kalan neyse insan değildi.
The source of the infection was a bioweapon that looked like a little girl.
Bu silahın, biyo silahın kaynağı küçük bir kız gibi gözüküyordu.
Her name was Evelyn.
İsmi Evelyn'di.
I fought the fucked up family and was able to treat Mia's symptoms with a serum.
Bütün aileyle savaştım eşime bulabilmek için ilacı diyor. Ha, harbiden kaç kişiyle savaşmıştık değil mi?
Then Chris Redfield and his soldier buddy showed up and saved the both of us.
Ondan sonra Chris Redfield ve kankası başka bir asker geldi ve bizi kurtardı. Chris mi kurtarmıştı? Bak burayı hatırlayamıyorum. Ha, evet. Helikopterleymiş değil mi?
Is that enough?
E, yeterli mi?
I really don't want to talk about what happened anymore.
Çünkü daha fazla olan bitenle ilgili konuşmak istemiyorum. Bitti diyor sonunda diyor her şey. Güzel. Ricker bak orayı hatır unutmuştum ha. Chris Redfield. Evet, Chris'inmiş değil mi uçak helikopterden? Evet, şöyle bir new game yapalım. Casual olmaz. Standart hardcore'da we will hit you with all we got. Standart yapalım. <laughs> Hardcore şimdi izliyorsa belki tekrar oynarsak ileride sorunu hallederiz. Annesiyle birlikte bir yere gitti diyor e, Beri toplamaya.
But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty.
Ama boştu.
Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees.
Çalılar hiçbir şey bulamadılar diyor. Annesinden kurtuldu. Sonra bir anda fırladı.
Mother's worried cries faded fast as the girl ran over vine and under branch, and into the forest deep.
Hikaye anlatıyor herhalde çocuğuna.
Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry.
Çok güzel yapmışlar yalnız ha.
Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing.
Bad Lord.
Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy.
Susuzluğunu giderdi, su verdi diyor.
Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold.
Mezarlığı geçtikten sonra
The girl was shivering in her thin clothes.
farklı bir havaya büründü.
Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers crafted mist into a beautiful dress.
<laughs> Çok güzel yapmışlar yalnız ha.
Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy.
Kıyafetini verdi, kıyafet verdi. Çocuk
Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins.
sürekli çocuğa bir şeyler veriyorlar.
Come, child, eat your fill.
Ye, bu sefer de yemesi için.
So the girl ate and smiled with joy once more.
Karnını doyur dedi ve gitti. Çocuk bir de bir, bir, bir kez daha gülümsedi.
Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift.
O da başka bir hediye verdi ona. Çocuğu kafalıyorlar şu an.
The horse grew angry and summoned the other monsters.
Hayvan kişneyerek diğer canavarları da çağırdı.
Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
An, bir yanda cadı çıktı. Ve çocuğu korkuttu bir anda. Nasıl bir hikaye oğlum?
Gifts we gave, but more you took, she snarled. So more in turn is due.
<laughs> Çocuğa ne anlatıyor ya?
In a blink, the girl was trapped inside a mirror.
Çocuk ondan sonra tuzağa düştüğünü anladı.
There.
Aha, uyuyakaldı.
She's asleep.
<laughs>
What is with the creepy story? She's only six months old.
Nasıl, nasıl böyle bir...
The woman at the store said it was traditional.
Sadece altı aylık diyor. Nasıl böyle bir şey anlatabilirsin?
A local tale.
Yerel bir hikaye.
Besides, Rose doesn't seem to mind.
Ayrıca Rose'un umurunda değil gibi gözüküyor.
Because she doesn't understand it, thank God.
Çünkü, çünkü Tanrı'ya şükürler olsun anlamıyor.
We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory.
Hafızamla ilgili bir şey yok.
You're just being paranoid.
It's not...
Sadece fazla paranoyaksın diyor.
Never mind. I'm sorry.
Hayır hayır. Üzgünüm.
But I'm not paranoid.
Ama paranoid değilim.
I'm just cautious.
Sadece biraz temkinliyim.
Then, go cautiously take your daughter to bed.
O zaman dikkatli bir şekilde çocuğunu diyor yatağa yatır.
I'll finish dinner.
Yemeği hazırlayacağım. Bitireceğim dedi. Oo. Mia ile huzur içinde miyiz artık? Bebeğimiz de çok tatlı ya.
Okay, Rose.
Rosa bak.
Your mother doesn't want to remember it.
Annen hatırlamak istemiyor ama onu da suçlayamam.
I can't blame her.
Hmm.
Did you say something?
Bir şey mi söyledin?
Nothing. I'll put her down.
Yok yok, yatıracağım onu. Çok güzel abi. Grafikler de mükemmel akıyor. Burada müziğimiz var. Oo, evimiz ne kadar tatlı Allah'ım. Çok tatlı. O yemeği yapıyor orada. Bir dakika, <laughs> çocuğu çocuğu Bodrum'a götürmüyor anası gibi. Not var burada. Rose'un yiyecek Şubat. Rice cracker, banana muz püresi, yedinci tatlı patates püresi. Hmm, çocuğun yiyecekleri yazıyor. Evde ev yalnız ha. Nasıl hikaye anlatıyor çocuğa? Aha, ağlama ağlama. Dur dur. Bu ev şeye benziyor sanki.
There you go.
Mia'yı kurtardığımız ev gibi mi geldi yoksa?
It's like I said to your mom. That book's too scary for you.
Sanki orayı anımsattı bana ama hadi bakalım. Yok, sadece anımsatmış herhalde. Orası değil. Orası mı lan yoksa? Çocuğu, çocuğu tuvalete götürüyorum sürekli. Yatıralım.
Almost there, honey.
Geldik geldik tatlım. Neredeyse geldik. Aha burası tamam. Ah gel bakalım. Yat bakalım yatağa. Rose.
There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs.
Merak etme.
Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Bir alt katta olacağım. <laughs> Baba bu korkutucu hikayedeki canavarlara teslim etmeyecek seni diyor. Rose clothes for tomorrow. Yarını kıya bak, yarın giyeceklerini bile hazırlamış annesi. Aa, laptopumuz. Mia and e, A günlük tutuyor resmen. Şubat altı iki bin yirmi bir. Yine kavga ettik diyor. üç yıl önce olan şeyler yüzünden bana patladı. Ee, Avrupa'da sonunda kendimize güzel bir yaşam kurduk. Ama bir kısmım da böyle Louisiana'da kısılmış gibi hissediyorum. Bir parçam orada kaldı diyor. Oradan götürdü beni. Mia'nın bu konu hakkında konuşmasını istemiyorum. Her şeyi unutsak ne olur? Hiç yaşamamış gibi davransak. Ama umursamasa diyor, hastanede bana bu şekilde patlamazdı. Hmm, bunlar bunlar ka- kavga ediyor. Sıkıntı tabii, kolay şeyler yaşamadı. Rose'un favori oyuncakları. Guns R Us, A Heavy.
It's not paranoia if they're really out to get you.
Oo bir dakika. Manuel. Heavy Firearms. Adam silahlar falan nasıl? Ara Araba mı geldi? Araba mı gitti? Bir şeyler oluyor ama. Aha. Şeyler. Aile albümümüz. Doğurmuş falan baksana. Çekmiş, evlenmişiz. Çevir bakalım. Ha, dışarıdan araçlar geçiyor. Ben de dedim Mia bir yere mi gitti? Biri mi geldi? Burada resimleri.
I wish it could stay like this forever.
Çok tatlı. Keşke sonsuza dek bu şekilde kalabilse. Ama kalamayacak. Başına yine bir şeyler gelecek çocuğun. Anlattınız anlattınız hikayeleri. Dolap da öyle bir açıldı ki içeriden <laughs> bir şey fırlayacakmış gibi. Hadi bakalım. Gidelim. Bunlar bunlar sürekli kavga ediyor. Tabii no, yani kadını kaçırıyorlar. Ya kadın kaçırmıyorlar da gidiyor. E, tutsak kalıyor. Bodruma kilitliyorlar. Yani kolay değil yaşadıkları şey. Enfekte oluyor.
Is she okay?
Sleeping like a, well, like a baby.
<laughs> Bebek gibi uyuyor diyor.
Hmm, that smells good. What's that?
Oh, hands off, mister. It's ciorbă de legume, a local recipe.
Çorba deli. Aha tarhana yaptım diyor. Oğlum tarhana yapmış herhalde.
Wow, you've gone full native, haven't you?
Hmm. Local wine, too.
Ha, tarhana çorbasıyla gider mi şarap?
But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying.
Hadi bakalım. Gerçekten endişe etmeyi kesmelisin.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Well, at least we're all together.
En azından hep birlikteyiz.
You, me, Rose.
Sen, ben, Rose.
Now, everything's gonna be...
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
It happened so long ago.
Louisiana'da olan şeyleri unutamaz mıyız? Çok uzun süre önce oldu.
I just, I don't understand why you are so...
O?
Mia, get down!
Mia yat yere.
Mia!
Ne? Şaka değil mi bu? Kabus falan görüyor şu an.
Mia, oh God.
Chris?
Chris? What the hell?
Sorry, Ethan.
No! What? Why?
Neden? Bizi kurtarıyor önce, ondan sonra da öldürdü manyak. Kurşuna dizdik karı, karısını adamın.
Go move!
Bizi de götürüyorlar. Çocuğu da. Lan çocuğumu bırakın.
All clear.
Her taraf temiz.
Rose?
The hell you doing with my daughter?
Package secured, sir.
Aha paket güvende efendim. Bebeğime paket diyor.
Take him away.
I said get your hands off her!
Ethan, no.
Oo, vurdu dipçikle.
Rose.
Get him out of here.
Onu buradan çıkarın. Ne oluyor abi? Adamın karısını delik deşik ettiler. Çocuğunu aldılar. Chris'e bak sen. Chris iyiydin, biz seni böyle bilmezdik sen. Ne değişmişsin kardeşim? Hiç böyle adam değil bu. <laughs> Chris de bozdu. Rüyaydı değil mi? Kabus muydu? Evet kabus. Aha telefon çalıyor.
Hey, Doc.
Doktor. Merhaba Bay Winters.
No problem. We'll be there.
Orada olacağız çarşamba günü dedi galiba.
That was the doc.
Ee, aha doktordu.
She'll see us next week.
Bizi bir, e, önümüzdeki hafta görmek istiyor. Çocuğun sonuçları için diyor sizle konuşmak istiyorum diyor.
Hey, now. Think positively, all right?
Olumlu düşün, tamam mı?
We talked about this.
Bunun hakkında konuştuk.
I know.
Biliyorum.
We hardly talk about anything else.
Başka bir şeyler hakkında zaten zar zor konuşuruz.
Keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Sana söyleyip dururum.
Well, then what are you worried about?
Endişelendim Rose diyor. O zaman ne için endişeleniyorsun?
Look, she's gonna be fine. I just know it.
Bak iyi olacak.
What else matters?
Biliyorum. Baş...
We matter, Ethan!
Sonra... Sorun biziz Ethan.
You matter!
Sorun olan sensin.
You just won't!
Mia, what are you talking about?
Niye? Niye hakkında konuşuyorsun?
Is there something you're not telling me?
Ko- bana anlatmadığın bir şey mi var?
Talk to me.
Hadi konuş benimle.
Damn it. I have to take this.
Allah kahretsin. İş, işten arıyorlar abi. Gitmesi lazım. Kardeşim bu adam seni ne çekti biliyor musun kurtarmak için? Bu adam yani eline tentürdiyot döke döke örümcek bosslarla mı savaşmadı? Kimlerle herkese savaştı. Hala böyle bir şeyler yapıyor adama. Manyak testereli manyakla kapışmıştık. Hatırlıyorsunuz değil mi? O psikopatları.
Jesus.
Rüya görmemiş. Abi ne oluyor? Şeyden olaydan olaya geçiyoruz. Kim arıyor göremedim.
What are you talking about?
Paket güvende mi?
Where's Chris Redfield? And Rose?
Chris nerede? Rose nerede? Kim o? Bu güvenlik kanalı. Burayı kullanmak için yetkili değilsin.
Fuck.
Paket güvende mi diyor abi?
What the hell happened here?
Burada neler oldu böyle? Abi karlı bir yere... Ne oldu harbiden? Ha bizi de götürürken kaza olmuş. He anladım. Useless diyor. İşe yaramaz. Target e, eliminate, hedefi ima, e, elimine et diyor. Ve recover body secure Rosemary Winters and Rosemary Winters'la Ethan'ı e, güvende tut diyor. Move the C bloğuna götürüyorlar arkadaşlar araştırma için. En azından iki kişi de yanlarında olsun diyor. Ha bizi ikimizi de Mia'yı salladılar. Ethan'la Rose'u bizi yani şey yapıyor.
Araştırma için. C bloğun C kısmına götür diyor. Allah Allah. Ne deneyecekler acaba üzerimizde yine? Oğlum bıktık. Bu, bu adam ne çekti be kardeşim be. Bir yere gidiyoruz ama silah da hiçbir şey de yok değil mi? Hiçbir şey. Bomboş gidiyoruz. Hadi bakalım. Ha böyle yani delik deşik olduk kadın. Hiç mi acımadınız kardeşim sıkarken? Şöyle Chris yaptı bunu ya. Mia'yı öldürdü serseri. Geldim geldim. Gidiyoruz bir yerlere. Buradan geçiş yok. Ha, crouch diyor. Tamam. Geçiş varmış. Eğilerek. Ah, eli kesildi. Adamın yine eli kesildi. Ben crouching. Ha tamam. Kalkalım. Ne oluyor lan? Önümüzde göremiyoruz ki. Aha. Kurt mu o? Kurt galiba. Lan. Kurt mu yoksa adamı mı? Bu nedir? Bu ne ki? Karga. Bir insan neden kargaları böyle idam etmişler kargaları? Bir dakika gidelim buralarda. Oo, bir sürü karga ölüsü var. Allah'ım yine geldik karga ölülerine. Nereye gidiyoruz abi böyle? Allah. Lan. Ölmemiş bak hayvan. Beni de aşağıya atla, aşağıya atla. Aha geldik yine değişik değişik yerlere geldik. Hadi bakalım. O. Ya kurt adam değil mi o? Karşımıza çıkmıştı. Demoda. Yine geldik değişik bir yere. Ethan sakin koçum. Sa- sakin. Baksana e, nasıl ateşli silahlar falan nasıl kullanılırdı, kitaplar, eğitim almış, şey yapmış, kitap falan almış. Öğreniyor abi. Adam geliştiriyor kendini. E alamıyoruz. Burada bir silah bir şey illaki bulacağız herhalde. Aç bakalım. Ne var burada? Hiçbir şey. Bu ne be? Biri yaşıyor mu burada? Lan. Biri yaşıyor mu burada bilmiyorum ama.
Ne var? Ya bu muydu yani? Böyle bir, bir şey çıkacak sandım ben. En azından hani böyle ayıp olmasın diye bir barut marut <laughs> bir şey verseydiniz. Öyle bir açınca böyle hafif demo girer gibi bir şey oldu. Ben de bir şey çıkacak sandım ha. Aha kedi mi lan o? Yok şeymiş. Dondurulmuş tilki. Yine iniyoruz basement'lara, bir yerlere. Ne bodrumlara, mahzenlere gidiyoruz bir yere ama. Bu nedir? Fotoğraf. Zoom in, zoom out. Buralarda bir şeyler oluyordu değil mi? Böyle etkileşime geçiyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ama bir şey yok galiba. Lan. Korkmadım ki. Orada bir işaret var. Burayı da aç bakalım. İnşallah buradan bir şey bulursun yani. Ah. Buradan da bir tane fare çıktı. Başka hiçbir şey yok. Hı. Aha tep tepemize yıkılıyor. Ev tepemize yıkılıyor. Çık çık buradan. Buradan bir yere gitmiyor. Hop. Aha. Ne oluyor lan? Birisi kapayı birisi kapanı kıstırıyor beni. İttir bakayım. Oo, elimiz her tarafımız kan oldu. Bu ne be? Taze kan abi, bu ne böyle? Taptaze kan var burada şu an.
What did all this?
Kim yaptı bunları böyle ha? Yok burada bu vardı. Hiçbir şey bulamadık mı gerçekten? Helal olsun. Kim geçti abi böyle bu? Kapıyı yarıp geçmiş. Atladım tamam ha. Biraz hava en azından açıldı. Biraz gündüz oldu. Koş Ethan koş. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz ya. Hadi bakalım, Allah'a emanet gidiyoruz.
Where the hell am I?
Neredeyim lan ben böyle? Aha şato. Village'a geldik mi? Vallahi geldik Village'a. Village'a geldik arkadaşlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, neler oluyor. Şimdi bu teyzeyle karşılaşacağız galiba. Köyün delisi. Aa! Bu at biraz oyunlarda bu kadar büyük durmuyordu böyle bu. Aa! Birisi geçti buradan.
Maybe, maybe they're out?
Belki. Valla burada. Bak hep aynı resim var. Görüyorsunuz değil mi? Orada da aynı.
Easy to pick lock. Arat haritamız var mı? Tamam. Haritamız var. Burayı bulursak eğer maymuncuk tekrar hallederiz inşallah. Lan. Abi oraya gitmek istemiyorum. Silahım da yok üstelik. Hani şu an bir silah milah bir şey de yok. This needs some kind of other items. Başka bir şey istiyor diyor. Buraya girdik. Buradan geldik zaten. Şöyle gitmeye devam edelim. Do, do not enter. Nasıl? Ma oraya girme diyorsa gireceğiz demek ki. Onun anlamı o, odur o zaman. Ama kilitli. Orayı nasıl açacağız? Şatoya mı gidiyor burası? Yok. Orada bir su kulesi var. Şato o tarafta. Şato o tarafta. Köyün içine doğru girmek girelim, devam edelim. Çocuğun sonuçları çıktı dedi doktor. Acaba normal rutin kontrolleri miydi yoksa, çünkü gelin dedi, konuşalım dedi. Önümüzdeki hafta bekliyorum. Çok acil bir şey olsa herhalde önümüzdeki hafta demezdi herhalde. Randevu verdi bize. Allah'ım keçi başı bir şeyler asmış. Abi nasıl bir köy burası?
What happened?
Harbi ne oldu burada gerçekten yani kardeşim, ben de merak ediyorum. Şurada bir lockpick var. Buraya, buraya girdik, buraya girdik. Havada atmosfere baksana köydeki. Lanetlenmiş bir köy burası. Burası da mı do not enter? Look diyor demiş. Ha, bu evin sahibi kayıp olduğu için diyor. Buna bağlı olarak burası kilitli diyor. Evin sahibi olmadığı için. Kaybolmuş adam. Evini kilitlemişler adamın. Ne oluyor lan bir tuvalet burası. Burası da kilitli. Her yer kilitli. Tavuk falan da yaşıyor yani. Tavuk hala yaşayan birileri var. Arkamdan kapıyı mı kilitledi biri? Aha, knife. Sonunda be. Sonunda şu kırılıyor değil mi? Tamam. Güzel. Yine bulduk mu tentürdiyotları? Tamam. Yine devam elimizde oksijenli suyla yıkamaya. Bu ne?
Did they just run out of the house?
Evden kaçtılar mı? Aa, Resident Evil yedide hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle bir yemek vardı, iğrenç bir şey. Yine onun gibi yapmışlar. Kaçmışlar abi bu evde de nasıl oğlum bu? Biriniz de yani böyle bir... Hepiniz mi pasaklısınız? Herkesin evi şey böyle. Nasıl yaşıyorsunuz bu evde bilemedim ben.
Oh.
No, no! Friendly. Friendly.
Dost canlısı, dost canlısı vurma.
Who are you? Who sent you?
Kimsin sen? Kim gönderdi seni?
Nobody.
Kimse.
There was an accident down the road.
Bir kaza oldu aşağıda yolda.
What's going on?
Ne oluyor? Amca sen de pompalıyı sıkıyorsun kafamıza, ondan sonra şşş diyorsun yani.
Oh, no. They're coming.
Kim o gelenler?
Who is? What the hell was that?
O neydi öyle?
What?
Please tell me you have a gun.
Silahın var mı? Lütfen silahın olduğunu söyle.
No, why would I?
Neden olsun ki? Aha. Aha.
It's fair. Take it!
Verebileceğim tek şey bu. Al diyor bunu. Allah'ım.
Tell me what's out there.
Dışarıda ne olduğunu söyle.
Hey, are you listening?
Dinliyor musun? Aha. Allah, pompalıyı verseydin bari. Pompalı da gitti. Silah düşseydi bari.
What the?
Aha beni de tuttu, yakaladı. Aha biz de gittik galiba.
Dead body?
Dead body.
Wait, there's more.
Katliam olmuş burada. Aman Allah'ım, dead body'lerin arasındayız arkadaşlar. Examine diyor bir de oğlum, bırak bakmayı. Eyvahlar olsun.
Jesus Christ.
Abi nere nereye geldik böyle? Aman Allah'ım.
What the hell is wrong with this place?
Ah! Öldürüp öldürüp atıyorlar abi. Burası neresi lan böyle? Karşıda bir şey. Allah. Lan aa beni de ısırdı ısırdı. Aa parmaklar falan koptu. Aa parmaksız kaldım. Aa.
Fuck was that?
Bu ne böyle?
Stay back.
Geri bas lan. Geri, geri bas. Aha. L B L B guard guard guard. Aha ısırdı. Ulan yeşildim, caution yapacak beni şimdi serseri. Lan. Kaç tane mermim var? Headshot atmam lazım. Aha. Yürü. Öldü galiba. Bıçla bıçla.
What the hell?
Bu neydi be böyle?
E, parmaklarım yok şu an benim. Parmaksız kaldım Allah'ım. Çok kötü oldu, parmaksız kaldık. Bu nedir? Kimyasal bulduk. Tamam, crafting'i biliyoruz. Bir tane de herb lazım ama bize first aid için. Bitki lazım, onu da bulduk. Hemen craftlayalım. Bir dakika, kullanma değil. Tamam, item crafted. İki tane mi var? Tamam, güzel. L B korun diyor abi. Bu parmakları görmek istemiyorum ben şu an. Tamam, güzel. Onu da öğretti. Neredeyim şu an ben? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. İki tane East Old Town. West Doğu tarafındayız. Göreceğiz vallahi. Bir yerlere geldik ama yine. Tek istediğim kızım benim ya. Sadece kızımı istiyorum. Ulan. Devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir giriş yaptık. Hızlı bir giriş oldu. Merak ediyorum bakalım kızımızı bulabilecek miyiz? Olaylar çok hızlı gelişti. Mia vallahi o şekilde ölmesini beklemiyordum gerçekten. Bakalım neler gelecek başımıza. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Seri hoşunuza gittiyse de lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın bir saniye izleyerek. Başka Resident Evil videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.